Kuşlar. Onlar iyi hayvanlar. Peki onlar hakkında ne kadar çok şey biliyorsunuz? Bilmediğiniz şeyler var mı? Belki de vardır ne biliyorsunuz bildiğinizi. Evet. Kuş belgeseli. Belgeselimizin bu bölümünde kuşları iyice bir inceleyeceğiz. Bakalım kuşlar neymiş? Kuşlar seslerini inceleyeceğiz. Kuşlar korktukları zaman tavuk gibi gıdaklarlar. Daha doğrusu çaresiz kaldıklarında korktukları zaman diye bir ses çıkarırlar. Bu sesleri inceledik. Bu videoyu eğer izlediyseniz mutlaka kanalıma abone olmayı, bildirim zilini çalmayı ve videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Hoşçakalın.